Merhaba sevgili yükselen burcu, yengeç burcu olanlar. iki bin yirmi beş burç yorumlarına hoş geldiniz. Öncelikle iki bin yirmi beş yılı için Satürn gezegeninden başlamak istiyorum. Her burca başladığım gibi. Şimdi arkadaşlar, burada Mart iki bin yirmi üç Mart ayından beri zaten hali hazırda Satürn siz Balık burcuna giriş yaptı. Yani burca, burada dokuzuncu evinize giriş yaptı ve hali hazırda e, Hazi-, May-, Mayıs iki bin yirmi beşe kadar e, dokuzuncu evinizde transit süreci devam edecek arkadaşlar burada. Şimdi burada arkadaşlar dokuzuncu ev konuları nedir? E, yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa, yurt dışı e, seyahatleriniz, e, uzak akrabalar, uzun seyahatler, mesleki eğitimler, e, burada kendinizi bu alanlarda geliştirme imkanı sunacaktır size, sunmuştur hatta iki bin yirmi üç Mart'tan bu yana. Bazılarınız burada bu konularla alakalı sınavlar vermiştir ki Satürn girdiği alanı e, burada daraltır arkadaşlar. Ee, örneğin bir sınavınız vardır, belki kazanamamışsınızdır gibi gibi e, veya e, yurt dışına çıkacaksınızdır. Bunlarla alakalı bir takım problemler, sıkıntılar yaşamışsınızdır ya da ticaret yapan bir bireyseniz işlerinizde yavaşlama, e, çevrenizin daralması gibi durumlar söz konusu olmuştur. Mart iki bin yirmi üçten bu yana. Biraz daha dişinizi sıkın. E, iki bin yirmi beş Mayıs'tan, e, Mayıs'ta artık Satürn Koç burcuna e, giriş yapacak. E, ve burada arkadaşlar kariyerle alakalı e, şimdiden planlarınızı yapın derim size. Mesela bol bol eğitimler alın. E, ondan sonra arkadaşlar e, daha ne diyebilirim? Bazılarınız akademik alanda e, başarılı olacaktır. Bazılarınız dediğim gibi yurt dışıyla alakalı bir takım fırsatlar yakalayacaktır artık Mayıs iki bin yirmi beşe kadar. Ee, uluslararası işlerle e, çalışıyorsanız eğer, dediğim gibi ticaret yapıyor olabilirsiniz. Ee, burada e, belli bir sınavdan sonra etik ve ahlaklı bir şekilde sorumluluklarınızın farkında olan bir bireyseniz e, burada e, sizlere artık ödüller verecektir. Bazılarınızın hukuksal mahkemeleri e, gündeme gelmiş olabilir bu süreçte. E, burada arkadaşlar bazılarınız eşinizin ailesiyle alakalı bir takım problemler yaşamıştır. E, bir takım kayıplar olmuştur. E, natal haritanıza bağlı olarak tabii ki. Şimdi dokuzuncu ev bir taraftan burada e, medya, yayıncılık gibi durumları da e, gösterebilir. Bu konularla alakalı zaman zaman kısıtlanmış olabilirsiniz. E, Satürn dokuzuncu evden geçerken ne yapılır arkadaşlar? Bence bol bol eğitim alınır. E, gerçekten kendinizi e, Kurslara e, adayabilirsiniz. Kurslar alın bol bol. E, bir meslek vardır öğrenmek istediğiniz, mutlaka kurs alın, eğitim alın. E, evet, burada kısıtlanmış hissedebilirsiniz ama emek ve çaba verirseniz sevdiğiniz konu, e, işte iş e, ile alakalı veya kendinizi işte tanıtmak, e, sosyal medyada kendinizi göstermek gibi durumlar, bunlarla alakalı eğitimler de alabilirsiniz. Bu konuda çok çalışmanızı tavsiye ediyorum size. iki bin yirmi beş Mayıs itibariyle, çünkü artık burada Satürn Koç burcuna girecek. Yani sizlerin onuncu evinize. onuncu ev nedir arkadaşlar? Burada sosyal statünüz, işiniz, mesleğiniz, anne, baba sağlığınız, onlarla alakalı gündemler, belki burada iş, kariyerle alakalı sınava tutul, tabi tutulacaksınız. Ki şöyle bir durum var. Evet, e, bakın eğitimler alın diyorum. dokuzuncu evdeki Satürn. Eğer gerçekten burada kendinizi geliştirirseniz ya da şu an mesela çalıştığınız yerde bir terfi etmek istiyorsunuz. Bununla alakalı bir emek, bir çaba gösterirseniz onuncu evdeki e, Satürn artık size bir terfi ettirir. E, daha yüksek bir işe girebilirsiniz. Ya da işinizi sevmiyorsunuzdur. İşinizden ayrılıp kendi işinizi kurmak gibi durumlar söz konusu olabilir. onuncu ev sosyal statüsü dedik. Burada lütfen özellikle ve özellikle e, sağlam adımlar atmanızı e, sizlerden rica ediyorum. Ve üstlerinizle mümkün mertebe tartışmalardan uzak durun. E, bu bir sınav arkadaşlar. onuncu evdeki Satürn gerçekten sizleri özellikle iş, kariyer anlamında çok sınayacaktır. E, evli bir bireyseniz burada e, yolunda gitmeyen bir ilişkiniz vardır. Artık bunu bitirme kararı alabilirsiniz. Sosyal statünüz değişebilir. Ya da iş yerinden birileriyle tanışırsınız. Belki bekar bir bireysinizdir. İş yerinde biriyle tanışıp evlenme kararı alabilirsiniz gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi burada ciddi bir ilişkiniz olabilir. Evlilik kararı dahi aldırabilir sizlere. Şimdi burada e, onuncu ev sosyal statünüzü gösteren evdir. Yani e, sosyal statünüz değişecektir. Belki patron olursunuz dediğim gibi, belki başka sektöre girebilirsiniz. Belki e, isminizi marka e, haline getirebilirsiniz. E, ünvanınız değişebilir. Anne baba sağlığına da dikkat etmelisiniz dedim. Özellikle anne baba yaşlıysa e, her zamankinden daha fazla sağlıklarına e, dikkat etmeniz gereken bir dönem. Evet, şimdi Jüpiter Bolluk, bereket, şans gezegeni Jüpiter'in etkilerine bakacak olursak zaten Mayıs iki bin yirmi dörtten itibaren İkizler Burcu'na giriş yaptı. Ve artık dokuz Haziran iki bin yirmi beşe kadar İkizler Burcu'nda, yani sizlerin on ikinci evinizde konumlanmış bir Jüpiter'imiz var. Burada aslında on ikinci evden geçen bir Jüpiter, e, bana göre ilahi bir korumadır arkadaşlar. Yani on ikinci evdeki Jüpiter evet sert açılar altındaysa bir takım psikolojik sorunları büyütme enerjisi de verebilir. Çünkü Jüpiter geçtiği, e, evin konularını büyütür. on ikinci ev burada e, hastaneler, e, kayıplar, e, bilinçaltı, e, korkularının yüzey, yüzeysel hale çıkması, yüzüne çıkması gibi durumlar. Burada olayları biraz abartma enerjiniz de var. Ama her ne olursa olsun ilahi güç tarafından korunmayı da verir. on ikinci ev Jüpiter geçişi. Kronik bir rahatsızlığınız vardır ya da teşhis edilmeyen bir hastalığınız vardır. on ikinci ev Jüpiter transiti ile beraber burada hem hastalığınızı öğrenmiş olabilirsiniz hem de, e, şifa da bulursunuz arkadaşlar. E, dediğim gibi burada Jüpiter'in on ikinci evdeki konumu sizleri şifalandırır. E, Haziran iki bin yirmi beşe kadar bu, bu şekilde. Aynı zamanda burada dua, meditasyon, e, enerji çalışmaları, danışmanlık, terapi, e, bunları alabilirsiniz. Dediğim gibi bilinç altında saklı tuttuğunuz durumlarla yüzleşme fırsatını da yakalarsınız. Bence yüzleşmekten hiç korkmayın çünkü bu bir nebze sizi zaten şifalandıracaktır. Bu geçiş Haziran iki bin yirmi beşe kadar devam edecek. Haziran iki bin yirmi beşten itibaren artık burada birinci evinize giriş yapacak Jüpiter. Jüpiter birinci evden geçerken, e, kilo aldırır. Öncelikle kilo alımına dikkat edelim. E, şimdiden bunun bilincinde olup, e, yediğinize içtiğinize dikkat ederseniz, e, çok daha iyi olacaktır. Spora başlayın, diyete başlayın diyebilirim. E, burada arkadaşlar Jüpiter yine aynı zamanda birinci evden geçerken evlilik de verebilir. Eş, eğer evliyseniz eşinizin işinde de bir artış olabilir. E, kendi dış görüntü, dış görüntünüzde değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Aslında çok kısmetli ve güzel bir dönem diyebiliriz. İlişkiler konusunda dediğim gibi bekar bir bireyseniz hayatınıza evleneceğiniz kişiyi, kişiyle tanışacağınız bir dönem döneme girdiniz diyebilirim. E, Haziran iki bin yirmi beşten sonra. E, hayatınızda biri vardır, evlilik kararı olur. Bunu da söyledim. Yani burada başkaları tarafından da bir hayli sevileceğiniz bir dönem olabilir. Hatta Jüpiter birinci ev geçişlerinde de eğer güzel açıların altındaysa, natal haritanıza güzel açıları da varsa anne baba olma şansı bile verebilir sizlere.
Şimdi iki bin yirmi beşin bir geçişi daha var. E, ay düğümleri. Ay düğümleri arkadaşlar iki bin yirmi beş yılında, e, Balık Başak aksında olacak. Yani sizlerin üç dokuz aksında konumlanmış olacak. Bu da demek oluyor ki bu sene tutulmalar en fazla üç dokuz aksınızda, oradan etkilerini alacaksınız. E, nedir? Yakın çevre, eğitim, öğretim, e, akrabalar, e, yakın çevreniz, bunlarla alakalı e, durumlar, e, daha fazla, e, hayatınızda olacaktır. Ticaret, alım satım, sosyal medya, kurs eğitimleri görmek, e, ondan sonra araç alım satımı gibi, e, durumlar yaşanabilir. Eğer açıları biraz sertse arkadaşlar natal haritanıza yakın akrabaların sağlık sorunlarıyla ilgilenme, e, yakın çevrenizle, e, alakalı sorun sıkıntılar, sıkıntılar yaşamanız mümkün. Ama her ne olursa olsun Jüpiter iyicil bir gezegendir ve geçtiği eve gerçekten şans, bolluk, bereket getirir. E, o evin konuları da, e, büyüyecektir. E, burada dediğim gibi ticaret, alım, satım, e, sosyal medya ile ilgili, e, konular, akademik kariyerle ilgili bir takım yeni adımlar atmanız çok olası görünüyor. Bazılarınız yurt dışına çıkma kararı alabilir. E, yalnız dediğim gibi açılar sertse mahkeme, e, yasal bir sorunla karşılaşma ihtimaliniz de vardır. E, burada e, bunlarla alakalı durumlar da yaşayabilirsiniz. iki bin yirmi beşte dikkatli olun. Şimdi arkadaşlar retrolardan da bahsedecek olursam retroların hepsini bu videoda anlatmayacağım. Çok uzun sürer. E, çünkü gerçekten retrolar bu yıl oldukça çok fazla. Zaman zaman Instagram sayfamda yayınlıyor olacağım. Özellikle bana çok mesaj geliyor. İşte evlilik tarihi ne zaman olsun, söz ne zaman olsun, e, şu arsayı alacağım ne zaman alayım, e, şu işe e, adım atacağım ne yapayım. Şimdi arkadaşlar e, burada iki bin yirmi beş yılında yepyeni böyle e, bir işe adım atacaksanız eğer, e, özellikle Mayıs, Haziran, Eylül, Ekim derim. Bu dört ay biraz daha rahat nefes alabileceğimiz bir e, ay. E, diğerlerinde dediğim gibi Merkür, e, Venüs, Mars zaten e, hep retroda olacak. Biri bitiyor, biri başlıyor. E, evet arkadaşlar, yani Mayıs, Haziran, Eylül, Ekim burada bu ayları şimdiden not alın. Ona göre tarihleri ayarlayın derim. iki bin yirmi beş yılı hepinize, sevdiklerinize mutluluk, sağlık, başarı ve huzur getirsin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.